Merhaba arkadaşlar, oyun dünyasının bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugünkü konumuz şey olacak arkadaşlar. Cehenneme yani Nether'a nasıl gidilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, cehenneme gitmek için malzemelerimiz obsidyeni, yani cehenneme nasıl gidilir diye soranlar için gösteriyorum. Obsidyeni şöyle bir dikdörtgen ya da kare istediğimiz büyüklükte yapabiliriz. Şöyle koyduğumuz zaman şöyle koyuyoruz. Şöyle. Sonra arkadaşlar istediğimiz bir yere çakmakla şöyle yaptığımız zaman portal oluşuyor. Şimdi isterseniz gidelim cehenneme, göstereyim size. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi cehennem böyle bir mekan. Blaze var. Ghast orada. Tabi Survivor olmadığı için tek at. Şöyle Blaze görmüş olduğunuz. Şöyle kalsın. Zombi domuz. Bu yaratıklar var. Sonra Cehennem Kalesi diye bir yer var. Orada yaratıklar var. İsterseniz bir Cehennem Kalesi'ne bir bakalım. Tamam. Cehennem Kalesi'nde başka bir videoda çekerim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.